Bir yandan da Aslı Hanım'ın malzemelerini hazırlayalım o zaman. Artık çünkü e, sona doğru tariflerimizi yetiştirelim.
Ben şurayı açayım.
İlk başta neyden başlayacağız Aslı Hanımcığım?
Bence e, iftar için bağırsakları ve
Heh.
Ayrıca alabilir miyim?
bağışıklık sistemini destekleyen tarifle
Tamam.
Tamam, süper.
başlayalım. Kefirle başlayalım.
İftar için olanıyla baş, başlayalım.
Çünkü iftarda bazen kaçırıyoruz dozu ve bir şişkinlik, bir bağırsaklarımızda bir
Tabii tabii. Hı hı.
Şimdi ben
Burada bayağı bir malzememiz var.
rahatsızlık oluyor.
var.
Güzel bir içecek yapacağız bugün şimdi iftar için.
Oh mis. Şey mi kullanacağız burada? Az önce tanıttığımız propolis kullanacağız.
Propolis kullanacağız. Evet, propolis kullanacağız.
O bir grup. Şimdi
Hı hı.
Ayrıca e, keten tohumu kullanacağız.
Tamam.
Birazcık elma kullanacağız. Harika bir tarif olacak bağırsaklarımızı çalıştıran.
Evet efendim, bağırsaklarımızı çalıştıracak muhteşem bir tarif yapıyoruz. Hani diyorsunuz ya hazmedemedim, e, midemi rahatsız etti, nasıl rahatlayacağım? E, şimdi tam olarak bunun cevabı Aslı Hanım'ın vereceği bu muhteşem tariflerde. Lütfen hiçbir yere ayrılmayın. Gerçekten önemli, çok kıymetli hocalarımızdan kendisi. E, deneyimleyip, yaşayıp, bizzat e, kendi yaşayıp e, hayatına soktuğu ürünler bunlar efendim. Ve bize bunlarla birlikte bakın çok sağlıklı muzumuz, çileğimiz, elmamızla e, yapacağımız, yulaf ezmesiyle yapacağımız tarifler. Alalım sizi de Aslı Hanımcığım böyle.
Tabii tabii.
E, Ayyüce orada kızartırken e, biz de burada e, tariflerimize başlayalım bence.
Evet ben.
İftar için bağırsakları ve bağışıklık sistemini destekleyen tarif için gerekli malzemeler. Bir su bardağı kefire ihtiyacımız var. Bir tatlı kaşığı keten tohumu, e, yarım adet elma,
soyup doğrayayım.
Evet.
e, yüzde on oranında saf Anadolu propolisi içeren e, öz anlatalım ekrana. Bu kefir efendim.
Şimdi biz e, tabii ki bunu e, iftarda hani sağlıklı bir içecek olarak kefiri içebiliriz, kullanabiliriz.
Hı. Tamam.
Çok faydalı.
Tamam. Kefirin içine.
Kefirin içine on damla yüzde onluk propolis suda çözünebilir damla koyuyorum.
Tamam, süper.
Şöyle yaklaşık on damla oldu zaten.
Hı hı.
Kaşığımız var mı?
Hemen şuradan bir kaşık Serpil'cim.
Ben size bir kap
Heh. Yok, kaba ihtiyacımız yok aslında ama tamam.
Kaşık alalım Serpil.
Tamam, kaşık alalım.
şöyle
Gerçi elmaları buna koyarsak taşıyacak değil mi?
Hı hı.
Ee, şimdi keten tohumumu şimdi damlattık.
Evet, damlattık, karıştırdık.
Mecburen bu bardak çok dolu olduğu için ben burada yapacağım. Bir tatlı kaşığı kadar keten tohumu.
Hı hı. Keten tohumu.
Keten tohumu da biliyorsunuz çok besleyici. Omega yağ asitleri açısından da zengin.
Hı hı. Evet.
Ee, elma kullandık. Elma biliyorsunuz elmanın da B vitaminleri çok zengin.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle şimdi bu iftarda böyle hemen yemeğe çok yoğun saldırmadan kan şekerimizi dengeleyip biraz tokluk hissi yarattıktan biraz sonra iftarda daha rahat beslenmemizi sağlayacak.
Hı hı. Keten tohumu. Hı hı.
Yeterli bu kadar elma.
Genelde bu taraftan koyarsak kamerada
tamam.
Ya iki, iki, e, yani iki dilim elmayı çok küçük doğradık.
görür. Tamam.
İsterseniz bunu blenderda yapabilirsiniz.
Hı hı.
Propolis'i kefirimize damlattık. Karıştırıyoruz.
Tamam, süper.
Bunu ben içecek olarak seviyorum. Bunu blenderdan geçirirsek daha da güzel bir içecek oluyor.
Hı. Tamam. Tamam.
Bunu sahurda da yine tok tutan bir tarif olarak kullanabiliriz.
Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.